Evet, e, bu hepimizin hayatında artık gece gündüz cep telefonları, maalesef onlardan kopmak mümkün değil. Ama cep telefonu kullanmak yanlış duruş sebebiyle bir Alzheimer sebebiymiş. Nereden nereye? Şimdi haberin detayını paylaşalım sizinle. Uzmanlar yanlış pozisyonda cep telefonu ve dizüstü bilgisayar kullanım, kullanımının bunama riskini artırabileceği konusunda uyardı. Yapılan analizler insanların cihazlarını kullanırken aldıkları duruşun beyne giden kan akışını azaltabileceğini ve bunun da bilişsel gerilemeye yol açabileceğini gösteriyormuş.
Aa.
Ee, yani diyor, tavsiyeleri uzmanların telefonunuzu öne eğilmenizi gerektirmeyecek bir yerde tutmanızı, işte karşınıza tutabilirsiniz, tutacaklara koyabilirsiniz. Yani nereden nereye, değil mi? Bir duruştan Alzheimer'a, beyne giden
Çok fazla eğilirseniz omurilikte demek ki bir şey, omurilikte de bir şey oluyor tabii. Dolayısıyla beyinde falan tabii.
demek. Tabii ki, tabii ki.
O onunla ilgili dik durmak lazım diyorlar değil mi efendim?
Evet.
Ya fazla eğilmek çok enteresan.
Enteresan değil mi? Ya fazla işte keşke hayatlarımıza bir, bir, böyle birkaç saat daha atabilsek ama ne yazık ki eskiden yatağa girdiğimizde telefon, ay telefon diyorum, kitap okurduk.
<laughs> Ama tabii.
Bir kitap okuyayım da uykum gelsin, hani bir şöyle bir kafamız rahatlasın derdik ama şimdi ne yazık ki elimizde telefonlar, o kısa kısa o reels videoları izle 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 beyin daha da kötü oluyor yani.
Hı hı. Evet.
Yapmamak lazım ama yapıyoruz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bazen çocuklarımıza kızdığımızı kendimiz de yapıyoruz.
Yani ben ben Alzheimer ya da beyinle ilgili bir şey olduğunu bilmiyordum. Bak ilk defa bu haberle öğreniyoruz.
Hı hı. Ben de tabii ki, ben de bu haberle.
Ama omurilikle ilgili olduğu, yani sürekli böyle e, eğiliyorsunuz ya, telefonda, laptopta şeydi falan bakıyorsunuz, işte o öyle şey değilmiş, arıza e, oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Omurilikle ilgili ama beyinle de ilgili çok hakikaten mantıklı, mantıksız değil bir defa.
Evet, kesinlikle.
Yani kan beyne doğru dürüst gitmiyorsa işte orada e, bir tembellik olur.
Bir problem, evet.
Hele hele ileri yaşlarda çok daha kötü olur. Hani şimdi gençsiniz falan, belki gençler anlamıyor ama ellinin üstünde artık buna dikkat etmek lazım.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.